World of Tanks, Wargaming nokta net tarafından geliştirilen dünyadaki ilk takım bazlı online tank oyunu. Gerçek ikinci Dünya Savaşı tanklarını kullandığınız oyunda üç adet ordu ve beş adet sınıf bulunuyor. Ordularımız Sovyetler, Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'dan oluşuyor. Oyun başlarken bu üç ordudan da güçsüz ama bedava tankların sahibi oluyoruz. Teknolojik efsanevi ikinci Dünya Savaşı tankları Light Tank, Medium Tank, Heavy Tank, Tank Destroyer ve Topçu sınıfı şeklinde türlere ayrılıyor. Görevimiz ya düşman üssünü ya da tanklarını ele geçirmek. Ne kadar savaşırsak bir o kadar kredi ve tecrübe puanı kazanıyoruz. Aynı sunucuda en çok oyuncu rekoru sahibi olan oyun yirmi bir dil desteği sunuyor. Oyun gerçekçi savaş mekanizması ile farklı bir savaş deneyimi sunuyor. Grafikleri gözleri şenlendirirken ses unsurları da bizleri etkiliyor. Tanklara karşı ilgi duyanları fazlasıyla tatmin edecek özellikler taşıyan bu oyunda oyuncu bulamama gibi bir sorun yok ve eşleştirmeler adilce yapılıyor.